Merhaba arkadaşlar, bugün birlikte manyak deney yapacağız. Manyak. Bugün elimizde bir deney bardağı, bir şeker ve su var. Bununla manyak deney olmaz. Tamam, başlıyoruz. Evet, şunu boşaltıyoruz. Bu şişeyi buna koyacağız. Dur. Evet arkadaşlar, manyak deneye devam ediyoruz. Evet, manyak deney. Devam edelim. Bu kaşık bize. Suyumuzu en son boşaltmıştık. Şimdi şeker koyacağız. En sevdiğim. Şimdi size mükemmel bir tarif veriyorum şu an. İki kaşık attık. Bunu kenara koyacağım. Ondan sonra susam dökeceğiz. Susam dökeceğiz. Evet. Evet, susam iyice dökeceğiz. Susam döktük. <laughs> Şimdi bakalım bunu karıştıracağız. Ne ortaya çıkacak merak ediyorum. Su çok çok kötü bir tada sahip olacak, o kesin. Ama ben de şimdi emin değilim. Bunu evde yapmayın. Kesinlikle yapmayın. Şu an ben bile yapmak istemediğim bir şey bu aslında. Ama yapıyorum işte, sizi videoda gösteriyorum bu. Oha benzedi ha. Bir de bunu tatması var. Abicim tadacağım bunu, tadacağım ya. Abicim bu manyak şeyi tatmamı istiyorsanız like'ları abanın beyler. Like abanın beyler. Abanın abanın. Like abanın. Like'ın havası istiyorum. Bu Mr. Bean'in bu televizyon arkamda. Mr. Bean bize trip atıyor. Gördüğünüz gibi Mr. Bean. Eğer arkadaşlar hatırlarsanız en son şuradaki gizemli kutuyu görüyorsunuz. Onunla ilgili onun ilerisini görmesini istiyorsanız onu akşam tam 1'de çekeceğim videosunu onun. Akşam tam 1'de. Onun videosunu daha yarın çekeceğim çünkü olaylar karıştı, ben kim olduğunu anladım. Neden böyle bir şey yapmak istediğini hiç anlamadım. Böyle neden böyle gizemli salak bir kutu gönderdiğini hiç anlamadım ya. Salakça kutu neden yolladı hiç anlamıyorum ya. Salak salak. Kardeşim mal mısın, mal mısın? Neden çay kutusunda yolluyorsun? Ama içindekilerden korktum. You dead yazıyordu arkadaş. Ya you dead yazıyorsa benim bu mutlu tipim bu. <laughs> Siktir et. Şimdi tövbe tövbe. Şimdi bunu tadacağız bir de. Tatmak istemiyorum. Büyüteçle bakacağım. Sanki içinde ölen böceklerin Ölüsü var. Bu iğrenç. Aa, bunu neden yapacağım? Kendi beynime. Bir 10 yıllık küfürden sonra geleceğim. Bakın Mr. Film bitti. Oh yeah. Wey, ne kadar güzelim. Hazır mıyız? Tadacağım şimdi. Şuraya bak. Şerefe. Koklamak istiyorum. Dün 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 dün. Ah. Oh. Ben geri geldim. Arkadaşlar benim mikrofonumun markasını soracak olursanız benim mikrofonum şu var arkadaşlar çekeyim. Benim mikrofonum arkadaşlar sun öyle markası. Ne oldu amca, kim çalmış onun parasını? Tamam. Hayır. Doğru. Evet. Şöyle. Snoopy'nin SN 012. Evet arkadaşlar. Markası bu. Eğer almak isterseniz alın. Ben söylemeyeceğim fiyatını, kaç paraya aldığımı siz kendiniz bakın. Ama ucuz alın. Ben de çok ucuz aldım. Şimdi devam edelim. Durun. Allah. Geberiyorum. Bir bekleyin. Evet arkadaşlar, eğer bu video çok güzel bir abone gelirse, eğer bu videoya 50 like gelirse arkadaşlar bir dahaki videoda şeker yiyeceğim. Yanlış duymadınız. Şeker yiyeceğim. Şeker yememi istiyorsanız bu videoya 50 like'ı basacaksınız kardeşim. Yoksa hiçbir şey.
Ya arkadaşlar eğer bu Brawl Stars konu arkadaşlar eğer Minecraft sezonu istiyorsanız onun içinde 60 like lazım. Şaka yapıyorum, o Minecraft sezonuna daha sonra geçeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi bugünlük bu kadar manyak deneyimizden size güzel bir manyak deney. Evet arkadaşlar, yarın görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.